Bu o kız.
Evlenmemiş miydi?
Boşanmış olmalı. Ne kadar sürecekti ki?
Haklısın. Yalan evlilik ne kadar sürer ki?
<laughs>
Boşanma belgeleriniz hazır. Bunu imzalayın. O zaman karşı tarafa gönderebiliriz.
Faraz'ı tanımıyorum ama Allah sizi bir araya getirdi. O zaman sizi birbirinize o sevdirir. Allah her şeye kadirdir. Her şeye.
Annem senin eve dönmeni istemiyor. Boşanma belgelerini hazırlattı. Belgeler şu an yanımda. Ama ben boşanmak istemiyorum. Ben seninle kalmak istiyorum. Birbirimizi tanımak için biraz daha çabalayabiliriz ha? Bu evlilik bizim isteğimizle olmadı. Ve bu yüzden böyle bitmemeli. Bu ikimiz için de iyi olmaz.
Eve gitmek istiyorum.
Hadi gel.
Kader İsterse yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.